Mahkeme tarafından sanıkların tutukluluk halinin devamına karar verildi ve duruşma yedi Kasım'a ertelendi, ikinci duruşmamız. E, müvekkilimiz Demet Aydın sağlık mazereti sebebiyle duruşmaya katılmadı. Kendisi bayramdan önce bir intihar olayı gerçekleştirdi. Hap içmek suretiyle bir intihar olayı gerçekleştirdi. E, kendisinin şu an hastanede tedavisi devam ediyor. Tedavisi bittikten sonra mahkemeye ifadesini verdirmeye getireceğiz.
Meslektaşımın da beyan ettiği gibi müvekkil olaydan önce teyzesine atmış olduğu mesajda yaşadığı olayları artık kaldıramadığını, yaşanan bu olaydan dolayı kendisinin de çok üzüntü içerisinde olduğunu beyan etti ve e, psikiyatrinin vermiş olduğu ilaçların hepsini yutarak intihara kalkmıştı. E, Gerçekleşen ilk duruşmada pek tabidir ki sanıklar e, yapılan eylemleri kabul etmediler. Kısmi ikrar yoluna gittiler. E, Gerçekleşen yağma suçunu e, kabul etmediler. Yaralama, mala zarar verme, e, hakaret suçlarını kısmi olarak kabul ettiler kendileri. E, Mahkeme tutukluluk halinin devamına karar verdi. E, Celse arasında müvekkilin e, taburcu olması halinde dinlenmesine karar verdi. Duruşmayı e, Kasım ayına attı. Celse arasında müvekkili hazır edip e, müvekkilin ifadesinden sonra bizler de detaylı savunmamızı mahkemeye sunacağız. E, Diğer dosya ile bizim e, dosya arasında farklılıklar mevcuttur. E, Merve şikayetinden vazgeçti, ifadesinde değişiklikler meydana getirdi. Merve'nin dosyasında yağma suçuna ilişkin mahkemede tam bir kanaat oluşmadığı e, kanaatindeyiz biz. E, Bizim dosya çok açık bir şekilde ortadadır. Yapılan eylemler e, doktor raporlarıyla da sabittir, mesaj kayıtları da sabittir. Bizim herhangi bir şikayetten vazgeçme, e, ifade değişikliği gibi bir durum söz konusu değildir. E, Davamızın arkasındayız. Sanıkların en ağır ceza alması için mücadelemizi devam ettireceğiz.